Merhaba herkese. Bugün ayın on ikisi. Yarın on üçünde Çetin Hoca ve Serra Hoca'yla yirmi sekiz günlük bir ay döngüsü serisine başlayacağız. Onun öncesinde zaten bize iki bin yirmi bir yılı için vermiş olduğu pratikleri yapıyorken e, ilave küçük ödevler daha eklendi yapacaklarımız listesine. Bu yirmi sekiz günlük süreci vloglayacağım çünkü e, çoğunda ofise dördüncü Levent'e gidip geleceğim. Pratiğime sabah beşte başlayacağım. Ee, içinde satvik beslenme, yani hayvansal gıdaların olmadığı, e, yoğun pratiklerin yaşandığı, ateş elementine tekrar başladığım ve işte Kapalabhati nefesi, kumbhaka nefes çalışması, özellikle hava döneminde olduğumuz için nefes çalışmalarına ağırlık verdiğimiz bir pratik dönemi olacak. Hadi beraber yirmi sekiz gün boyunca neler yapacağım izleyelim.